Aylin.
Hoş geldin. Merhaba.
Tilki sakın. Bana bak. Sakın olay çıkartayım deme. Ya kitlenme, bana bak.
Aylin sadece bir kez soracağım güzelim. Kim bu herif?
Tanımıyorum.
Tanımadığın herifle ne yapıyorsun peki Aylin?
Dans ediyorum.
O yaptığınız şey dans mıydı?
Evet. Flamenko.
Aylin, bu arkadaş seni rahatsız etmiyor değil mi?
Tilki ne yapıyorsun?
Arkadaşı değil, erkek arkadaşım koçum, bu bir. Kız arkadaşıma bir daha dokunmayacaksın koçum, tamam mı? Bu da iki.
Allah kahretsin. Tilki olay çıkarttı değil mi yine? Ne bakıyorsunuz? Gidip ayırsanıza şunları.
Kimse bir yere gitmiyor. Şu çocuğa biraz yakından bakalım. Demek başımızın belası tilki sensin.
Sallanma oğlum, düşme. İyi misin?
Tilki, herkese rezil olduk. Gidelim buradan.
Ya tamam bırakacağız, bir dengede dursun çocuk, sakin ol. Bırakıyorum. Tamam bir şey yok oğlum, dansçı adamsın. Sek sek sekiyordun az önce, bir şey olmaz. İki yumruktan hiçbir şey olmaz, hadi. Sekerek uzaklaş bakalım.
Burak git sen de şu çocuğa bir bak hadi.
Tamam, bir şey yok. Ufak bir yanlış anlaşılma olmuş, küçük bir problem yaşadık. Hiçbir sıkıntı yok, eğlenceye devam.
Aferin.
Aylin gel buraya. Dans mı etmek istiyorsun? Ben buradayım. Benimle.
Güzel. Çok güzel. Savaş haklıymış. Bu çocuk kız arkadaşı için her şeyi yapar. Bir dans için bu kadar olay çıkarıyorsa... bu kızın hayatı için şifacıyı kendi elleriyle ortaya atar. Cam göz ilk fırsatta harekete geçsin. Başlıyoruz.
Niye bunu yapıyorsun bana Aylin? Hı? Niye alıcılarımla oynuyorsun? Niye bozuyorsun ayarlarımı?
Sen de benim ayarlarımı bozmuştun. Ödeştik.
Ne yaptım ben sana? Hı? Niye bu acıyı çektiriyorsun bana?
Nedenini sen gayet iyi biliyorsun. Bırak beni.
Duru denen kıza neler yaşadığını anlatmadan sakın bana yaklaşma.
Aylin.
Hadi yap şunu, neyi bekliyorsun? Allah kahretsin. Gerizekalı herif.
Merhaba.
Dediğini yaptım. Tilkiye senin yanında ne işi olduğunu sordum ama bana cevap vermedi. Şimdi sana soruyorum. Ve lafı evirip çevirmeden bana doğruları anlatacaksın. Anladın mı beni?
Bak Aylin, hiçbir şey göründüğü gibi değil. Tilki seni seviyor. Hem de her şeyden çok seviyor. Yani sana yanlış yapmadı. Tamam mı?
Tamam değil. Gecenin bir vakti senin evinde ne işi vardı o zaman? Ya siz benden ne saklıyorsunuz?
Ya tilki ne yapıyorsa seni ve beni korumak için yapıyor. Anlamıyor musun?
Beni anlıyorum da seni kimden koruyor?
Büyük abiden. Her yerde beni arıyorlar. Başım çok büyük dertte Aylin.
Kardeşim biraz baş başa konuşalım mı?
Hayırdır abi?
Can göz denen herif buralardaymış.
Aa.
Mehmet abi görmüş. Haklı olabilirsin. Büyük abinin tezgahı olabilir bu parti.
Tahmin etmiştim.
Şimdi sen buradan uzuyorsun koçum.
Olur mu öyle şey ya? Seni yalnız bırakmam.
Oğlum bak bu herif seni öldürmeye kalktı. Eğer buralardaysa ilk hedefi sen olacaksın.
Tamam uzatma işte. Bırakmam dedim. Anca beraber kanca beraber.
Tamam peki. Bak bir terslik olursa bana hemen işaret çak, tamam mı? Ben Aylinleri kollayacağım. Dikkat et kendine.
Ne oldu Romeo?
Sen Aylin'i indirene kadar abim buralarda olduğunu haber almış. Gözleri etrafta seni arıyor.
Haber mi almış? Sakın sen etrafta aşk lafları ederken yanlışlıkla söylemiş olmayasın.
Lan bana bak. Burada yanlış yapacak en son adam benim. Gücümü kazanmak için son şansım benim, anladın mı?
Sakın bir daha kıyafetlerime buruşturma Romeo. Anladın mı?
Abim tetikte Aylin'i kolluyor. Seni fark ettiği an tüm plan suya düşer. Abimin şifacıyı deşifre etmesi için Aylin'in zarar görmesi gerekiyor. Bu yüzden kimseye görünmeden bir an önce hallet şu işi.
Hala neyi bekliyor bunlar? Esra git. Ne olduğunu bir öğren. Bir an önce bitirsinler şu işi. Gerizekalılar bir işi beceremedi.
Büyük abi çok hasta. Ve iyileşmesi için de bana ihtiyacı var. Beni arıyor. Bu yüzden ben kimliğimi herkesten saklamak zorundayım. Tilkiyi iyileştirirken de bundan kimseye bahsetmemesi için yemin ettirdim. Sanırım bu ketumluğunun sebebi de senin üzerine yemin etmiş olması.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir de senin kapına dayandım. Çok utanıyorum, çok özür dilerim Duru.
Asıl ben senden özür dilerim. Yani evimin önüne geldiğinde benim sana her şeyi anlatmam gerekiyordu. Ama ne bileyim yani sen öyle bir anda benim arkadaşıma da elektrik verince sinirlendim ben de. Bütün gece gözünü senden ayırmadı. Bence seni bu kadar çok seven biri biraz ilgiyi hak ediyor. Hadi git. Üzmeyin artık birbirinizi.
Tekrar çok özür dilerim Duru. Bu yaptığını asla unutmayacağım. Tilkinin hayatını kurtardım ve ben sana bir can borçluyum. Duru bana her şeyi anlattı.
Sonunda. Tavır yemekten şişmiştim artık.
Dans edelim mi?
Ben sandım ki...
Sus ve beni dinle. Bir daha sana başka birinin dokunduğunu görürsem, bırak dokunmayı, sana bir saniyeden bile fazla baktığını görürsem, seni de o da yakarım. Anlaşıldı mı canım?
Anlaşıldı. Ama beni çok yanlış bir şeyle tehdit ediyorsun. Yakmak benim işim malum. Şimdi sen beni iyi dinle. Bundan sonra eğer benden bir şey saklarsan, bırak bir şey saklamayı, bir şey anlatmayı dahi unutursan seni de yakarım, sırdaşını da yakarım.
Meydan okuyorsun yani.
Her zaman.
Aa, merhaba hocam. Siz de mi buradaydınız?
Bir uğrayayım dedim canım. İyi eğlenceler size. Neler oluyor? Büyük abinin sabrı kalmadı artık. Ne zaman harekete geçeceksin?
Abim cam gözün burada olduğunu öğrenmiş. O yüzden Aylin'in yanına kimseye yaklaştırmıyor.
Allah kahretsin. Bu son şansın biliyorsun değil mi? Şifacıyı bulamazsan gücünü geri alamayacaksın, hatırlatırım.
Ne oldu? Neye bakıyorsun? Problem mi var?
Savaşı arıyorum ya. Yarım saattir yok ortada.
Orada biriyle konuşuyor herhalde. Tartışıyor mu?
Aylin sen burada kal. Ben bakıp geleceğim, tamam mı? Ayrılmayın.
Çekil git başımdan. Biri görecek şimdi.
Abin kızın dibinden ayrılmıyor. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ha? Nasıl avlayacağım kızı?
Bir işi beceremedin, şimdi suçu bana atma. Allah kahretsin, abim geliyor. Uza şuradan çabuk, çabuk.
Savaş. Birader baksana bir. Bir problem mi var?
Cam göz.
Allah kahretsin! Ne istiyorsun benden ha? Ha? Ne istiyorsunuz?
Aylinleri çıkar buradan.
Bırak, çok tehlikeli.
Aylinleri çıkar buradan.
Allah kahretsin.
Tilki cam gözü buldu. Peşinden gidiyor. Ya şifacıyı bir tek o biliyordu. Giderse şifacıyı deşifre edemeyiz ki. Ne yapacağız şimdi?
Savaş ara, çabuk gelsin buraya.
Tilki neler oluyor?
Aylin, büyük abinin adamını gördüm. Herkes al git buradan, tamam mı? Duru'yu, Burak'ı, herkes al git buradan.
Tilki dur!
Dediğimi yap!
Bu benim son şansım. Şifacıyı bulmak zorundayım. Ne var?
Büyük abi seni çağırıyor. Bir an önce buraya gel Savaş.
Hayır. Bu iş bu gece bitecek. Bitirmeden hiçbir yere gelmiyorum.
Savaş!
Bu sefer kurtulamayacak.
Bu iş burada bitmedi lan.
Müsaadenle abicim.
Ne yapıyorsun be?
Ödünç alıyorum arabayı.
Gitsene kardeşim aramdan, gitsene. Yok daha neler. Gel gel. Eceline gel. İlla intihar edeceksin.
Ulan seni yakalayıp gırtlağına çökmezsen bana da tilki demesinler.
Sonunda.
Alo, büyük abi. Benim bir hatam yok büyük abi. Her şeyi savaş berbat etti. Tamam abi, merak etme.
Buyur buradan yak.
Hoş geldin köpek balığı.
Bıçak. Bıçak yok, Allah kahretsin.
Cam göz. Köpek balığı tilkiden korkar mı lan? Ha? Çıksana ortaya. Cam göz. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. C, E. Şimdi konuş bakalım. Neyin peşindesin, ne istiyorsun benim kardeşimden?
Allah senin kardeşinin belasını.
Ağlamadan konuş lan. Tane tane. Ağlarken bir şey anlaşılmıyor. Neyin peşindesin? Anlat. Konuşmayacaksın yani. Ha? Peki. Her cevapsız sorun için başka kemiğini kıracağım lan senin.
Canın cehenneme.
Neyin peşindesin? Neyin peşindesin?
Dur! Dur!
Güzel. Tane tane anlatıyorsun koçum. Partide ne altlar karıştırıyordunuz? Neyin peşindesiniz söyle.
Şifacıyı arıyoruz.
Nasıl bulacaktınız peki? Ha, ne plan yaptınız?
Her tarafa kameralar yerleştirdik. Birisini yem olarak kullanıp şifacının müdahale etmesini bekleyecektik.
İyiyiz Mehmet abi, merak etme. Şimdi kahvaltı ediyoruz arkadaşlarla. Tamam, tamam hemen eve geleceğiz. Söyledim ya, Burak da bizimle.
Tamam, çocukları öp benim için. Tamam, görüşürüz. Ya hala adama yalan söylüyoruz.
Ya başka ne yapacağız Aylin'im? Doğrusunu anlatsak gecenin bir yarısı kopacak gelecek adam. Ya nasıl olacak o iş sonra? Çocuklar falan. Siz ne ara geldiniz dün gece ya? Hiç duymadık.
Riske atmayalım dedik abi. Geç geldik. Dolaştık falan. Ama gelen giden olmadı, merak etme. <laughs> Asayiş Berkemal yani. Ama haberler büyük abinin kulağına gitmiştir çoktan.
Yani kısacası şifacının buralarda olduğundan artık eminler.
Abi Allah aşkına biri burada neler olup bittiğini bana anlatabilir mi? Yani büyük abi neden bu kızın peşinde? Kim bu Duru?
Ben şifacıyım. Büyük abi çok hasta. Hatta ölmek üzere. İşte benim peşimde olmasının sebebi bu. Oldu mu?
Oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.